Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Zeynep her ne kadar Halil'le evlense de ondan bir an önce boşanmak için elinden geleni yapacak. Fakat Halil buna asla izin vermeyecek ve Zeynep'i karşısına alıp bundan sonra evin hanımının kendisi olduğunu herkese söyleyecek. Zeynep bunları gördükçe Halil'in kendisine ne kadar değer verdiğini anlayacak ve ne kadar pişman olduğunu görse bile kolay kolay Halil'i affetmeyecek. Ve Songül en son Halil'in konuşmasından sonra deliye dönecek ve artık tek amacı Zeynep'i konaktan göndermek olacak. Ve gerekirse Canan ile Asu'yu öldürdüğü gibi Zeynep'i de öldürmek isteyecek. Çünkü böyle giderse her şeyini kaybedeceğini anlayacak. Ve bir yandan da gerçeklerin ortaya çıkmaması için her zaman temkinli olacak. Fakat ileriki bölümlerde Zümrüt Hanım bütün her şeyi Halil'e ve Tülay'a anlatacak. Ve gerçekler ortaya çıktıktan sonra Tülay Songül'ün kendilerine karşı neden kötü olduğunu anlayacak. Ve Zeynep artık ailesinin mutlu olabilmesi için ve rahat edebilmesi için elinden geleni yapacak. Çünkü şimdiye kadar çektikleri acıları onlara unutturmak isteyecek. Halil ise en son Zeynep'in parmağına yüzüğü taktıktan sonra bundan sonra kendisinden asla ayrılmayacağını ve evinin sultanı olduğunu Zeynep'e söyleyecek. Fakat Zeynep ne olursa olsun Halil'i affetmeyeceğini söylese de ileriki bölümlerde bu kez Gülhan araya girecek ve Halil'in kendisiyle ne kadar mutlu olduğunu Zeynep'e söyledikten sonra Zeynep Halil'e karşı az da olsa yumuşayacak.